Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Taner. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta, Minecraft Java Edition'da Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız geçen bölümde evi bitireceğimi söylemiştim. Evi bitirdim ancak e, daha demin ben videoya başladım. Ancak video benim seslerimi almamış. Ne oyunun sesini ne benim sesimi hiçbirini almamış dostlar. Ee, ben de <laughs> videoyu buraya geldim, tekrardan başlattım. Madene girdim. Madenden bir tane de elmas buldum. Şöyle demir, altın, kömür bir şeyler falan buldum. Şu anda hala da maden adam akıllı bir yer arıyorum. Ama bulamıyorum. İnşallah bulacağımı da düşünüyorum. Şimdi şöyle bir gidelim. Lav kenarlarından doğru ilerlemeye devam edeceğim dostlar. Çünkü lav kenarları biraz bereketli oluyor. Bir, bir şeyler çıkabiliyor. Ee, ve lav taraflarına doğru ilerlersek daha yerler, daha iyi yerlere gidebiliyor. Üfleyin. Koysana evladım bloğu. Heh. Koysana evladım. Keşke su alsaydım yanıma. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Tamamdır, Allah şükür. Ne lavmış be arkadaş. Devam edelim şöyle. Bu arada eksi elli dörtteyiz arkadaşlar herhalde. Eksi kaçtayız biz? Eksi elli dörtteyiz bir de ha. Ya daha az daha aşağı gitsem bedrock yani. Ve hala ısrarla bir lav sesi geliyor. Arkadan mı önden mi belli değil. Sinir oldum. Burada çakıl çıkıp duruyor önüme. Hadi bir yer daha, bir aşağı, bir yer, azıcık yukarı çıkalım o zaman. Durun. Ya şu büyük yerler dostlar, büyük yerler. O kanyon gibi, vadi gibi büyük yerler lazım bana. Böyle hani eski bir on dört, bir on beş kanyonlarından değil yani. Böyle bir on yedi güncellemesi geldikten sonra hani elmas, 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 elmas. Elmas şarkısı arkadaşlar bu. <laughs> Allah şükür ya. Ama daha bu beni kesmez. Yani en az bir yirmi tane falan bulmak lazım dostlar. Beni anca o keser yani. Yani tamamen bir elmas set yapamasak da en azından bir, e, bir setimizin bir parçası elmas olmak zorunda bence. Çünkü e, End'de yani demir setle dayanamayız.
Denk getirirsek obsidyen de şey yapalım arkadaşlar. İyi ki orada yukarı çıkmışım ama bakın. İyi ki yukarı çıkmışım değil mi? Güzel. Az daha yukarı çıkalım. Haydi. Elmas, demir, altın, kömür. Zart, zurt. Her ne varsa alınır. Kelepir varsa alınır. Gerçi kelepir olanlar satılıyor genellikle. Güzel. İyi, elmas kazmamızı yaptık ya en azından. Bulduğumuz obsidiyeni zaten kıracağız direkt. Niye böyle bir ses geldi? Lanet olsun. Arkadaşlar şu oyunun bazı sesleri var. Böyle az önceki ses size geldi mi bilmiyorum ama yani bu arkadaş müzik birden bir ding diye bir ses geldi ya. O sesler beni çok ürkütüyor ya, böyle madendeki sesler, cave sesleri arkadaşlar. Ve aşırı korkutuyor bazen ya. Çok gergin müzikler geliyor bazıları hele ki. Minecraft'ın altında yatan teori hikayesiyle ilgili arkadaşlar. Herkes belki biliyordur onu. Ee, haydi. Lan hiç mi açık bir yer olmaz bir madende ya? Allah Allah. Biraz daha yukarı çıkacağım. Aha. This manşet. Bir yere geldim vallahi. Evet. Oo evet, o büyük yerler bakın. O büyük yerin bir yerini daha buldum Allah'a şükür. Ama tabii daha büyüğü var. Ya buralar kapalı alanlar daha dostlar yani. Bunları bir alalım. Lapisler önemli dostlar. Lapisler çok çok önemli demek ki. Altınlar, lapisler çok çok önemli dostlar bizim için. Redstone'lar önemli. Her, her türlü maden. Her türlü maden bizim için çok önemli işte. Ve şu anda en önemlisi altınlar ve kömürler dostlar. Demirler biraz daha sonra en azından. Ya mesela onların fazla olursa, çok çok fazla olursa fazlalığını onların köylülere satarız mesela. Köylülerle ticarette kullanırız. Yani önüme gelen altın, kömür, demir, elmas da dahil buna. Onları da alacağım dostlar. Çok güzel, harika. Dostlar bu videoyu bilerek birazcık uzun tutacağım. Yani şöyle bir yarım saat falan. Ya zaten bir iki bölümümüz madene gideceği için.
Bu arada video dışında falan hiçbir şey yapmayacağım dostlar. Şimdi ee, bazı insanlar şey diyor işte, ben lan yavşak işte Game Mode'dan şey yapmışsın, onlara koymuşsun, aa elmas buldum falan. Onu yapanlar olabiliyor arkadaşlar. Ben yapmam yani. Yani onu diyen izleyiciler oluyor. Ben öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Ya evi bile game mode'da yapmadım yani. Gördünüz. Şerefsiz var burada bir tane. İki tane. Şimdi. Kardeş sizin beni öldürmeniz için kırk fırın ekmek yemeniz lazım. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bakıyorum. Var mı adam akıllı bir şey? Yok. Bir de Redstone. Redstone'ları alalım şöyle bir. Yine bir yerden bir aksisi geliyor tıkır tıkır. Ya da benim ayak sesim de olabilir, bilemiyorum. Allah bilir, Allah büyüktür. Neyin sesi bilmiyorum ama bunu Allah bilir. Şöyle. Oğlum lan ne çıktı buradan daha? Altın. Daha ok düştü ya. İskelet ok, at, ok atıyor sandım abi bir yerden yine. Arkadaşlar şu oyunu oynarken bazen böyle madenlerde oynarken hani canavar çıkar, yaratık çıkar şeyle tetikte oynuyorsunuz ya biraz. O beni takıntım haline geldi. Şizofren gibi oynuyorum bazen oyunu ya. Böyle şizofren gibi oynuyorum. Kendi kendime konuşuyorum böyle. Arada konuşmayı bile unutuyorum. O, o bile var. Evet dostlar kazıyoruz. elli beş tane altınım var lan, çok iyi. Güzel altın bulduk yalnız ha. Demirim çok çok az ya. dört tane demir, dokuz tane demirim var anasını satayım. Gerçi daha fazla buldum da aletlerimi falan yeniledim işte. Kılıcımı, demirimi, kömür, aman kılıcımı, baltamı, küreğimi falan yeniledim. Yine bir yerden başka bir lav sesi daha geliyor. Ulan acaba tek şerit mi katsaydık? Güzel olurdu ha. Java'da te-, Java'da tek şerit iyi olurdu. Bilemiyorum arkadaşlar dostlar. Aha elmas. Güzel. Kaç oldu abi? yedi oldu. Güzel. Aha elmas bir daha. sekiz oldu, tamamdır. Oranın parçası herhalde. Bakın şurada vardı belki.
Çok güzel. İşte böyle aralardan bulunuyor. Şeritlerden kazarken bulunuyor. O büyük yeri bulsam, o büyük yerlerden bulsam bir tane, bir tane bile, bir tanesi bile yeter ya. Benim her ihtiyacımı alırım, bulurum orada. Yeni yerlere daha gider de orası. İşte orayı bulmak sıkıntı mesela. Şöyle bir bakalım. Yallah şoför yallah. Bu arada e, Age of History iki videolarında telif geldi. Ama neden telif geldiğini de anladım. Nesimi çalıyor arkadaşlar. Arkada video çekerken Nesimi'den geliyormuş telif. Ama bir sıkıntı olmuyor yani. Engellenme bir gibi bir durumu yok. Kazıyoruz. Kazıyoruz ölümüne. Elmas için, maden için kazıyoruz. Kaçıncı katmandayım abi? Allah, ekran görüntüsü aldım yanlışlıkla. kırk beş. Az daha yukarı çıkalım. Haydi ya. Arkadaşlar like atın, abone olun, yorum yapın. <sighs> Şöyle. Like'larınız, yorumlarınız benim için çok önemli. Eğer videoda fark etmediğim bir şey varsa söyleyin. Optifine'e güvenip de böyle meşale koymadan yardırıyorum gidiyorum ama arkamızdan spam olurlar, sonra bizi gelir öldürürler. Tırsıyorum. Şöyle tekrar aşağı inelim. İniyoruz. E, Bedrock'a geldik daha, hadi be. Dünyanın dibine indim yani artık. Tam kökteyim ha. Bir dakika. Lav sesi mi geliyor? Yok, lav sesi gelmiyor. Gel oğlum gel. Fıstık gel oğlum. Gel. Gel abi gel. Gel. Fıstık. Çık kafama. Ayrıca kafamda oturmayı seviyor. Umarım kafamı sıçmazsa fıstık. Şöyle. Hayır, klavyeye inmek yok. Klavyeye inmek yok. Klavyeye inmek yok fıstık. Tamam, elimde dur, klavyeye inme ama. Şöyle. Hadi fıstık gel, gel şimdi uğur getirsin bana hadi. Bir elmas çıksın şuradan.
Hayır fıstık, hayır. Klavye yemek yok. Ne kadar seviyor, seviyor klavyeyi ya. Oyun oynuyorum burada, parmağımı ısınmaya çalışıyor benim. Bak yine yaklaşıyor ya bak. Gel sen kafamı ver benim yine gel. Gel. Çılgın kuş kafama çıksana. Hadi abi ya. Ne bu be? Aha elmas. Su sesi geliyor. Fıstık gelişine uğur getirdi kız. Kız değil arkadaşlar bu arada. Kız ne alaka? Bilmiyorum. Fıstık. on, on altı of. Kaç tane çıktı oğlum oradan? sekiz. sekiz tane çıkmış hemen oradan ha. Su sesi geliyor bir yerden. Bir açık maden gibi bir şey var herhalde yine. Yarası sesi geliyor, güzel. Bir yerlere geliyoruz ya. Bu video birazcık şöyle bir yirmi beş otuz dakika falan yapacağım. Uzun tutacağım birazcık yani. Tam dipteyim ha yine bakın. Hala tam dipteyim neredeyse dostlar. Böyle hafif yukarı yönelelim. Lav sesi geliyor. Şu taraftan daha yoğun geliyor gibi sanki. Bu tarafta ya, bu tarafta herhalde. Aha yarası öldü lan. Anam. Huh. Ah, lavın gözüne iniyorum sandım bir an. Allah'ım. Dostlar o suyu bulmam lazım benim. Ha şurada şurada. şurada. Oo obsidyen var, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harikulade bir, müthiş, fevkalade bir, efsanevi. Lan, envanter dolmuş lan. E, kaza kaza ne olacak? Oğlum misal yaratık martık çıkmaz lan beni buradan aşağı iter yoksa o şerefsizler. Şimdi şuraya koyayım da. Hemen abi şurada bir dört tane de, beş tane demirim var. Şurada bir kova yap hemen. O suyu bir alalım abi biz. O su benim için önemli. Aha elmas. Aldım. Tamamdır. Paket. Time. Hala daha o büyük yerleri bulamadım dostlar. Gıcık olmaya başladım artık. Yine altınlar var. Efendim oğlum ne diyorsun? Abi bir tane daha elmas var. Oo güzel. Güzel bakın hafiften geldik bakın. Oralara eğer büyük yer açılırsa çok iyi olacak. Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Bir daha söyle, duymadım. <laughs> Evet, bir şeyler geveliyor ama arkadaşlar tam anlayamıyorum. Ama konuşuyor. Annecik diyor, babacık diyor. Aşkım diyor, fıstık diyor. Atatürk demiyor ama. <laughs> Şöyle bir gidelim. Ee, bir yerde daha elmas görmüşüm. Şuraydı. on dokuz. Güzel. Hedefimize ulaştık. yirmi elmas bulduk dostlar, değil mi? Hedefimize büyük oranda ulaştık da ve daha orayı bulduysak orayı daha da daha da çok şey yaparız. Şimdi bunlar burada kalsın. Obsidyenleri sonra kazarız. Obsidyenler bana vakit kaybettiriyor şu anda. Ee, oğlum envanter çok dolu lan. Şu iki demiri de atacağım. Ne attım öyle? Baltaya attım yanlışlıkla. Şu iki demiri at. Fırına at. Şu gereksiz kayrak taşlarını atalım. Kırık kayrak taşı. Onun normal derin taş da dostlar herhalde. Tamam, bunlar kalsın. Bayağı bir redstone'um var. Bunlar aslında var ya. Bloğa çevirebilirim ha şurada. Dur. Bloğa çevirirsem daha az yer kaplarlar. Ve bu güzel de bir taktik arkadaşlar. Böyle bloğa çevirebilirsiniz. Lapistir, demirdir. Demirleri çok bulursanız ham demir blokları olabiliyor. Ee, demir blokları ham olarak olabiliyor. Onu böyle yapabilirsiniz dostlar. İyi bir taktik yani. Bakın. dört stack yer kaplıyordu. Artık bir stack yer kaplıyor. Güzel. Bakın o ses duyuyordu. Zııı diye bir ses geldi ya. Oğlum bu sesler beni ürpertiyor ya. Şizofren yaptı bu oyun beni ya. Vallahi şizofren yaptı beni bu oyun. Tamam. Vallahi gördüm. Kırık taşı, aman kırık taş diyorum. Ee, şeyi alıyorum arkadaşlar. Lapistir, redstone'dur. Demir, altın, kömür, elmas. Affımız yok. Her şeyi alıyoruz dostlar. Aha. Aa, ametist şartları var lan. Allah kahretsin. Oha, üç tane.
Elmas. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Seri bulmaya başladık maşallah. Fıstık. Şansın geldi fıstık. Ananı. Altıma sıçtım yine. Birden gelip ok atılır mı öyle? Yavşak. Ben de buraya. Anca hırla anca. Sabaha kadar bağır. Şerefsiz gel buraya, gel gel. Gel gel. Ananı. Bir tane daha var lan bir yerde galiba. Yok. Sanki iki tane zombinin sesi geldiği gibi oldu da. Yukarıda bir şey var mı? Oğlum burada ananı. Ahmet'in şartları önemli değil. Ne, ne, ne yapılıyor bundan arkadaşlar ya herhalde. Anı. Ya seni var ya bir severim. Bir severim, bir daha gerekmez bak. Şerefsiz ya. Allah Allah. Pat. <laughs> Meşale koyuyorum diye blok koydum yanlışlıkla. Haydi. Ee, yirmi altı level oldum ha. İyi level kasıyoruz ya bu bölümde. Ölmeyelim de arkadaşlar. Bunları e, şeyde kullanacağız bu X P'leri. Bunlar neyle bunlar neyle kullanılıyor lan acaba? Bu taşları çok görmedim ben madende. İlk defa yani bu ametist şartlarının yanında oluyor zaten de. Ametist'te ne yapılıyor arkadaşlar ya acaba? Biliyorsanız bir yorumlarda beklerim yani. Yorum gelecek mi bilmiyorum ama yani. Şimdi elmas mı lan o? Bakın işte paranoya yapıyorum. Oradaki ışık saçan otu elmas zannettim işte bakın. İyice paranoya yapmaya başladım ya. Evet şöyle bir dolaştım, döndüm dolaştım. Aynı yere geri geldim. Şu tarafa bir gidelim.
Aşağılarda bir şey yok. Yani bunlar daha küçük. Yani daha büyükler oluyor bunların mesela arkadaşlar. Şöyle şu tarafa gidelim birazcık da. O enerji onu bir tutturamadık. Son anda. Altın yandı herhalde ama olsun. Sağlık olsun. Su gitti sandım var ya, bir an korktum ha. Su gitti sandım bir an korkmadım değil. Şunu da şöyle dök şuraya. Şunu da şöyle dök. Dök dök. Tamamdır. yirmi iki tane oldu dostlar. Çok güzel. yirmi iki tane elmas. Daha çıkar mı acaba? Bazen konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Mazur görün. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım. Hele bir bakalım artık. Yana yana. Telif yeriz, boş verin. Yar yine bana haram geceler senin için ağlı. Behzat Ç. izliyor musunuz arkadaşlar bu arada? Onu da sorayım. Haydi be. Bir açık maden haydi. Çok bir şey istiyorum. Sinirlendim ha. Aha elmas. Evet, bu benim öfkemi dindirir. Fıstık buraya gel fıstık. Gel. Fıstık buraya gel. Kaç olacak? sekiz tane var burada herhalde yine. Abi biste doğru gidiyoruz mu sen? Vallahi biste doğru gidiyoruz yavaş yavaş. otuz tane oldu dostlar. otuz tane. Bakın hepsini de videoda buldum arkadaşlar. Sonra hileydi, hileydi, hurdaydı falan. Böyle boş mazeretlere bana gelmeyin ağzınıza. Neyse boş bir şey demeyeceğim. Yani o diyen arkadaşlara. Demeyenler de vardır da. Evet, su sesi geliyor yine. Yine bir su sesi var. Fıstık buraya gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel Taner abiye gel gel. İsmi falan söylüyor arkadaşlar. Tam belli olmuyor ama yine de ismi söylüyor. Oo elmas. En sevdiğim şey ya. Şunu şuraya dök. Tamamdır.
Şu yukarı bir çıkacağım. Bu suyu bir kapatacağım. Yoksa yani bu su bana... Oğlum nereden geliyor lan bu su? Ta buradan mı geliyor lan? Yo, buradan da gelmiyor. Şuna, oha. Denize mi açılıyor lan bura? Oha şuna bak. Hı. Gitti. Tamamdır. Yavaş yavaş şöyle aşağıya inelim. İner misin? Heh. Ay. Ya ben şuradan geldim zaten. Tamam. Ya çok büyük değilmiş lan bura. Ananın suyum var. Ya anam elime sıçmış, daha yeni görüyorum. Boku iki, iki saattir elimdeymiş ya. Lan fıstık bey. Gel. Gel oğlum. Ha, yemiyormuş lan. Tamam, yemini ye. Allah şükür videoda gösterdim arkadaşlar. Age of History videosunda geliyor da gidiyordu direkt. Dostlar bu videoyu burada not alalım isterseniz. Güzel bölüm oldu. otuz, otuz iki tane elmas. Biz siteye doğru gidiyoruz. Belki bir dahaki bölüm çıkarız. Belki, bilmiyorum. Ben video dışında biraz oynarım yine. Demir mühürü toplarken toplarsak aslında iyi olur. Ya da daha açık bir yer bulunca videoyu başlatırım. Bilemiyorum. Daha iyi bir yer buluruz belki. O zaman bu videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Ha, bu arada abone olun, like atın ve yorum yapın. Görüşürüz.